Öyle pus.
Arkadaşlar bir önceki videonun devamı bu.
Şuraya bak, şuraya doğru bak, şuraya doğru bak, bana doğru, oraya doğru bakma.
Part olarak. Ee, şu anda devam ediyoruz.
Yeniden.
Öncelikle çektiğim içeriği görüyorsunuz. Bunlara karşı olarak bir like bir de abone olursanız çok sevinirim.
Koş sen koş.
yüz abone olma hedefimiz var, biliyorsunuz ki az bir şey kaldı. yirmi, yirmi iki yüz
Oğlum adamı yalnız bırakmayın. Sen
Arkayı kapattım, koş.
abonelik bir aile olacağız.
var.
Bu hedefime ulaşmaya yardım ederseniz çok sevinirim.
Geliyor, koş. Koş, geliyor.
Hadi gidelim.
Yavaşlatacağım ben.
Kur hemen kur.
Kur hemen.
Pusun işte.
Kursana! Kur kur! Neon kur!
Kur kur kur, ne kur.
A F K A.
Neon sen...
Ya ben ne yapayım şimdi ya? İki A F K oldu.
Aga Neon'u repleyin ya. Ben A F K, ben A F K değilim, geldim.
Sen neredesin?
Aga ben size beraberlik verelim dedim.
İyi.
Ben size beraberlik verelim dedim. Biliyordum çünkü böyle bir şey olacağını.
Kendinden emin ol, alacağız mı? Salma, salma maçı.
Aga durun şimdi ya.
Haydi boş bırakma. Yoru git haydi.
Tamam gel git. Gelme. B'ye git.
Tamam mid.
B'ye git.
Kim mid? Tam ortada Spike.
B'ye gidin.
Mid B mid.
Tamam mid'e git. Piklemeyin ama. Piklemeyin. Savunmayız.
Al eline silah al.
Saldırı değil.
Şurada şurada Phoenix var şurada.
Dur oğlum, B side'a girmişler.
Garaj B garaj.
Spike burada değil ki, ne yapıyoruz biz mid'de?
Spike buradaydı, gitti. Aa tam buradaydı.
Tamam, Spike asıl şimdi burada. Oyala oyala oyala.
Tamam Spike'ı kapatacağım.
Hadi alacağız.
Heaven'da, Heaven'da otuz sekiz vurdum J T.
Hemen.
Dur bekle, sessiz ol.
Heaven'da. Kuruyor.
Vurmuyor, ses veriyor, dur.
Dur sakin ol. Ya aga, zaman oynayaydın.
Ay ya.
Zaten kuramazdı oradan sonra. Ben dedim ama ya. Arkadaşlar nelerle uğraştığımı görüyorsunuz. Bunların karşı olarak like atıp bir de abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Bay bay.